Koronavirüs testi pozitif çıkan Cumhurbaşkanı Erdoğan mesajlarını sosyal medyadan verdi. Emine Hanım'la birlikte çalışmalarımızı evden sürdürüyoruz dedi. Sağlık durumuyla ilgili son durumu da paylaştı.
Soğuk algınlığı ve sesimizdeki kısıklık sebebiyle Zonguldak'a yine gelemedik.
Uzaktan seslendiği törende söze böyle girmiş, hemen ardından test sonucu pozitif çıkmıştı. Eşi Emine Erdoğan'la birlikte çalışmalarına evden devam ettiğini duyurdu Cumhurbaşkanı. Doktorumuz rutin kontrolümüzü yaptı. Hamdolsun olumsuz bir durum yok. Hastalığı bugün de hafif şekilde geçiriyoruz açıklaması yaptı. Koronavirüse yakalanması nedeniyle dört bir yandan geçmiş olsun mesajları yağdı. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis de aralarındaydı. Cumhurbaşkanı yabancı liderlere ve yerel yöneticilere tek tek teşekkür etti.
Seni çok seviyorum.
Sadece siyaset dünyası değil, Avrupa ve dünya şampiyonlarına madalya kazanan özel sporcular da Erdoğan çifti için video hazırladı, acil şifa diledi.
Sizi seviyorum Cumhurbaşkanım. Kalp gönderiyorum.
Cumhurbaşkanının test sonucunu açıklaması sonrası bazı provokatif paylaşımlar da oldu sosyal medyada. Ankara ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcılıkları soruşturma başlattı. İlk gözaltı dün gece Bağcılar'da yapıldı. İşlemler gün boyu devam etti. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'dan da kınama açıklaması geldi. Beddua ve hakaret edenler asgari insani vasıflardan yoksun, haddini ve kendini bilmezlerdir. Cumhurbaşkanımız ve muhterem hanımefendi bu imtihanı da milletimizin duası, tedavi, Allah'ın yardımı ve şifa ihsanıyla geçecektir dedi.